Merhaba, bugün de sizlere mutfağımda çok çabuk yapabileceğiniz ve kahvaltıya anında koyabileceğiniz bir pişi tarifi vermek istiyorum. Dakika tutarsanız 8-10 dakikada bu pişiyi sofranızda bulabilirsiniz. Bunun için öncelikle 2,5 su bardağı un, ama yine de ben kontrollü koymak istiyorum. Undan una fark ediyor çünkü. Şöyle ben 2,5 su bardağı ölçmüştüm. Hepsini koymayayım. Şu bardakla ölçtüm. Aynı bardakla da bir su bardağı süt. Su koymadığımız için hiçbir şekilde yağ çekmeyecektir bu pişi. Şöyle göz kararı tuz atıyorum. Ve yarım paket kabartma tozu. İşte bu kadar. Şimdi karıştırıyoruz. 2,5 su bardağı unu alacaktır bu hamur. Anında yapacağız, kızartacağız ve kahvaltı hazırlayacağız. Ya da misafiriniz geldi, hemen anında çıkarabileceğiniz bir pişi tarifi. 2,5 su bardağı unumu da koydum. Bir güzel yoğuruyorum. Hemen tezgaha alacağım, keseceğim ve tavamda kızartacağım. Pof pof kabaracak bu pişiler yağda. Bir güzel yoğuruyoruz. Ve biraz tezgaha alabilirim. Orada da yoğurmak istiyorum. Elim kesildiği için eldiven kullanmak istiyorum. Eldivenle de biraz zor oluyor toparlamak. Tam ideal şu şekilde bir hamur elde ediyoruz.
Kesme için tahta verelim. Kesme tahtamız.
Yok, burada kesebilirim. Devam edebilirim.
Birazcık un serpelim tezgaha.
Hay hay.
Çok az, ben elimle alabilirim. Şöyle tezgahımıza yapışmaması için. Şimdi bunu iki eşit parçaya böleceğim. Merdaneyle açacağım. Küçük küçük. Ve kare kare gelişigüzel keseceğim. Hiç bekletme yok. İnceltebildiğiniz kadar inceltiyoruz. Çok şekli önemli değil hamurunuzun. Sadece yuvarlak açmaya çalışın yeter. Kenarlardan da inceltelim. Siz bu ölçüyü çoğaltabilirsiniz kişi sayınıza göre veya gelen misafirlerinizin sayısına göre iki ölçüde yapılabilir. İyice inceltiyorum. Şimdi şöyle gelişigüzel küçücük kareler kesiyoruz. Bunlar şu kenardakiler de yamuk olabilir. Hiç fark etmiyor. Şu şekilde. Hemen ocağımı açıyorum. Bu esnada diğerini açarken ocağımdaki sıvı yağın kızmasını sağlayacağım.
Elinde eldiven var ama bir saniye.
Evet, elimde eldiven var.
Ben yakayım ocağı sana.
Bir tek püf noktası yağın çok iyi kızması gerekiyor.
Hamurun yağı içine çekmemesi için, birden kabarması için yağ çok iyi kızacak. Sıvı yağ, ayçiçek yağı kullanıyoruz daha hafif olsun diye. Bu şekilde ayırıyorum. Yağ kızdıktan sonra hemen içine atacağım. Anında kızaracak ve çevireceğim. Kabaracak. Diğer hamura geçebilirim. Şunları bir tabağa alabilirim. Parça hamuru attım yağımın kızıp kızmadığını kontrol için. Evet, yağım kızdı. Şimdi diğerlerini atıyorum. Hemen kabardığını görebiliyorsunuz. Süt olduğu için de yağı içine çekmeyecek. Şu küçük parçayı çevireyim. Böyle küçük küçük çevirebilirsiniz.
Çabucak da oluyor.
Bakın nasıl kabarmaya başladı. Hemen daha diğer hamurumu açmaya fırsat vermeden pişilerim bu kadar çabuk pişiyor. Hemen atıyorum. Sizlere pratik tarifler vermeye çalışıyoruz. Çabucak yapabileceğiniz tarifler, oyalamadan. Bir peçete alabilir miyim tabağa?
Aha.
Yine de yağını süzdürmek için. Çıtır çıtır pişilerimiz. Hemen peçeteli tabağa alıyoruz. Çayınız hazırlanırken bu pişiler hemen pişecektir. Çok çabuk da kızarıyor. Yağ kızdıktan sonra başında durmak zorundasınız.
Diğerlerini de atıyorum. Bu ölçüsü az gelebilir ama gerçekten çok fazla pişi elde edeceğiz. Bir tabak dolusu, büyük bir tabak dolusu pişi elde edeceğiz. Harika. Yağınız iyice kızdıktan sonra daha da kabaracak pişiler gördüğünüz gibi. Attığınız gibi yağ, pişiler kabarmaya başlıyor. Hemen çevirmek zorundayız. Şöyle. Ben bunları aldıktan sonra diğer hamurumu açmaya devam edeceğim. Çünkü yetişemedim. Siz hepsini bir açtıktan sonra yağ atmanız daha iyi olacaktır. Ben size göstermek adına ilk partiyi bu şekilde yaptım. İkinci hamurumu da açıp bu kızgın yağı atacağım. Mutlaka deneyin bu pişi. Çok pratik, çok lezzetli bir pişi. Peynir, reçel, çay, nasıl yemek isterseniz öyle yiyebilirsiniz. Çocuklarınız da çok sevecektir, emin olun. Evet, ben şimdi yağımı kısıyorum. Hatta kapatıyorum. Diğer partimi, diğer hamuruma geçiyorum. Evet, tam 11 dakikada pişilerimiz oldu. Şu şekilde gördüğünüz gibi pof pof kabardı pişilerimiz. Ve peçetede de hiçbir yağ belirtisi yok. Çünkü sütlü olduğu için yağsız bir pişi oldu. Sadece pardon, o pekmez istemiş.
Olsun.
Reçel, peynir, domatesimizi hazırladık. Çayımızı da demleyip afiyetle yiyeceğiz. Mutlaka denemelisiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Bir nokta dahi olsa yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.